Kazanç Radar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Koma Inu adlı shitcoin'i inceleyeceğiz ve e, bu coin Binance'e girer mi girmez mi bunun hakkında yorum yapacağız. Videoya başlamadan önce son bir kere daha uyarımı yapmak isterim. E, bu kanaldaki hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece bilgi vermek amaçlıdır. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle Koma Inu e, çok güzel bir açıklamayla bizlere karşılıyor. Shibinoğlu ve B N B'nin koruyucusu olan topluluk odaklı, merkeziyetsiz ve benimseme etrafında oluşturulmuş köpek temalı bir token diye ilk başta ön açıklamasını yapmış. Altta da çok güzel bir e, gözdağı vermişler diğer tokenlara. Kediler zamanlarını doldurdular, şimdi sıra köpeklerde. Evet, aşağı doğru inelim. E, her token'da olduğu gibi başarılı takım, güvenli ve emniyetli, denetlenmiş diye e, bizlere güven aşılamak amacıyla verilmiş e, birçok e, direktifler var. Biraz daha aşağı inelim. Bakalım bunların toplam arzı, e, pazarlaması, takımı, hemen onları biraz incelemek istiyorum. Toplam arz bir milyar adet ve e, bir milyar adet de gayet iyi bir arz arkadaşlar. Yani çok fazlaymış gibi gözüküyor ama sonuçta e, ben tabii sizden önce bu token'ın e, piyasalarına da baktım. Birçok piyasada da bu token sergileniyor. O yüzden bir milyar adet az bile. E, pazarlaması yüzde on iki demiş. Takıma yüzde beş düşecek. L P de yüzde on arkadaşlar. Ön lansman tahsisinde de yüzde yirmi sekiz olarak e, satışa çıkarılmış. Hayır kurumlarına yüzde beş verilmiş. E, yanık coinlere, yanık e, tokenları yüzde otuz beş buçuk. Yani bu demek ki daha öncesinde e, bir milyon e, üç yüz elli milyon, bir milyar üç yüz elli milyon taneymiş ya da ondan daha fazla yanmış, pazarlanmış, takıma gönderilmiş. Yani bunlar tabii ki çok önemli şeyler arkadaşlar. Arz ne kadar az olursa o kadar da değerli olur. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Evet. Burada zaten Trust Wallet e, şeyi var, cüzdan kodu var. Buradan böyle satın alabildiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Nerelerde olduğu zaten burada çok az bir olarak e, verilmiş, yaklaşık hemen hemen e, dokuz sekiz tane e, büyük borsayı göstermiş ama ben baktığım zaman birçok borsada bu coin token sergileniyor arkadaşlar. Aşağı doğru bakalım kimler ne demiş bu tokenlar hakkında. Hemen bunlar zaten reklam yüzü arkadaşlar. Yani her token'da var. Evet, biraz önce ben Twitter'ına baktım. Twitter'ı e, askıya alınmış. Instagram'da da e, aktifler gayet. Zaten bu tip coin'lerin, token'ların e, Sosyal medyası da gayet güçlü olmak zorunda ki reklamlarını yapabilsinler deyip şimdi CoinMarketCap'e geçip oradaki yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Bakalım Koma Inu yakın gelecek zamanında Binance'e girebilecek mi? Hemen ona bakalım. Evet. Şimdi CoinMarketCap bize bir token hakkında verilecek en doğru bilgiyi veren sitedeyiz. Ve şu anda iki lira iki kuruş olarak Koma Inu CoinMarketCap'te şu anda satışta, yani sergileniyor fiyatı olarak. Evet arkadaşlar, bu token hemen hemen on beş Ekim iki bin yirmi dört tarihinde satışa çıkarılmış ve bugüne kadar birçok pump'ını gerçekleştirmiş bulunuyor. İlk başta bu token yirmi lira on beş on altı kuruş seviyelerinden, e, ilk pump'ını yapmış ve iki lira yetmiş sekiz kuruş seviyelerine, daha sonra, e, beş lira elli kuruş seviyelerine kadar çıkmış. Daha sonra da böyle ilerleyip en son zaten bugünkü gördüğünüz, e, grafik durumuna gelmiş arkadaşlar. Evet, yani bir, e, gelecek vaat ediyor bana göre. E, tabii bu bir yorumdur. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi aşağıdaki piyasalarına da bakmak istiyorum. Piyasaları arkadaşlar bayağı yaklaşık elliden fazla piyasada sergileniyor. Bunlardan zaten en büyük bir piyasaları gördüğünüz üzere beşinci altıncı sıralarda M X C ve Gate nokta i o borsaları. Ee, onun dışında KuCoin'de sergileniyor. Bitget'te sergileniyor. Yani arkadaşlar bunlar, e, azımsanmayacak piyasalar değil arkadaşlar. Evet, onun dışında B W A X'te sergileniyor. E, Bitunix'te sergileniyor. Bunlar da zaten küçük ama, e, ileride Binance'e girmesi için çok yardımcı olacak piyasalardır arkadaşlar. Ee, onun dışında bakayım CoinUp nokta i o'da sergileniyor. Yani ben şöyle söyleyeyim size, kaç yıldır bu piyasanın içindeyim ve emin olun, e, birçok piyasaya hesap bile açmamışımdır arkadaşlar. Çünkü gereği yok. Çünkü bazı piyasalar var ki güvenilir değil. Paranız içeride kalabiliyor. Paranızı geri alamıyorsunuz. Kimse de böyle bir durumu istemez. O yüzden ben birçok piyasaya da güvenmiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım onun dışında. Zaten web sitesine gittik arkadaşlar. Sosyal ağlarına da baktık. Sözleşmelerde burada da var. E, ratingi beş üzerinden üç nokta sekiz durumunda. E, onun dışında gezginler demiş. Bakalım ona da bakacağız. Evet. Bakalım B S A Scan'den bir bakalım bakalım ne var ne yok. Hemen çevirelim. Evet, buradaki cüzdanları görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bunları bildiğinizi düşünüyorum eğer kripto parayla ilgileniyorsanız. Onun dışında Sahipleri toplamda kırk iki bine yaklaşmış durumda. kırk iki bin tane e, Koma Inu'nun sahibi var. Ve gayet de bir milyar arza göre gayet de güzel bir e, ortalama. Onun dışında fiyatı zaten dolar bazında sıfır virgül sıfır beş sent civarında görebiliyorsunuz. Piyasa değeri ve dolaşımdaki arz piyasa değerini otuz beş milyar olduğunu hemen hemen görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bugün Koma Inu'yu inceledik. Binance'e girer mi sorusuna da şöyle bir cevap vermek istiyorum. Ee, olduğu piyasalar gerçekten çok güzel piyasalar. Yani elliden fazla da piyasaya girmiş durumda zaten. Ee, dolaşımdaki arzı gayet düşük, bir milyar arz gözünüze çok gibi gelebilir. Ama e, aslında kırk bin, elli bin e, token sahibine göre gayet de normaldir. E, yakın bir zamanda ben Binance'e gireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Shiba olsun, Dogecoin olsun, bu tip kriptolar, yani e, köpek coinler, kedi coinler zaten böyle böyle başlayıp daha sonra oralara geldiler arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Kazanç Radar kanalından hepinize hoşça kal diyoruz. Lütfen abone olmayı ve istediğiniz bir kripto coin varsa, token varsa aşağıya yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.